elli dört Plus Analiz'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Erhan Kaytanbay ile beraberiz. Abi nasılsın?
İyilik Kerem, seni sormalı.
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ee, üç ikilik Iğdır galibiyetiyle başlayalım o zaman. İlk üç puanımızı aldık. Ne düşünüyorsun abi? Nasıl değerlendireceksin maçı?
Önemli bir galibiyetti. Sakaryaspor bence çok kritik bir üç puana imza attı. Ya bazı maçlar vardır ya üç puandan fazlası diye. Bence Iğdır karşılaşması da buna eşdeğer bir örnek olur. Muhtemel ki lig sonuna geldiğimizde mevcut rakiplerimizden bir tanesiyle ikili averajda öne geçtik. Hem de moral motivasyon anlamında Sakaryaspor daha üst seviyeye çıkarttı bu galibiyet. Diğer noktada da taraftarımızın olmadığı bir sekansta böyle kritik bir galibiyete imza atmak evimizde önemliydi. E, tabii ki de bu maçtan bazı kazanımlar elde edebileceğimiz noktalar varken diğer tarafta da önemli çıkarımlarda bulunmalıyız. E, lig uzun bir maraton. Yaklaşık otuz altı haftada Sakaryaspor e, bir maceraya devam edecek ve bu maceranın sonunda bence bu galibiyeti e, önemli bir şekilde hatırlayacağız. E, karşılaşmada neler ön plana çıktı, neler e, artıdaydı diye soracak olursan. E, aslında haftalar önce yaptığımız programlarda Eyüpspor maçı öncesi sonrası Bandırmaspor analizlerimizde bahsettiğimiz gibi Sakaryaspor'un aslında defans arkasına atılan toplarda e, biraz sorunlar yaşadığını bu maçta da gördük. E, özellikle etkili kanatlar olduğunda mesela Fofana bu maçta çok dikkat çekti. Özellikle ilk golde e, deyim yerindeyse defansın belini kırdı. O yaptığı e, asist pası çok önemliydi. E, çok etkili bir grafik ortaya koydu. Burada Sakaryaspor'un defans noktasında defoları da ortaya çıktı. E aslında bu noktada da işte lig uzun maraton diyoruz ya, burada da gördük. E, bizler de yanılabiliyoruz. Sezon başı sorduğunuzda e, Sakaryaspor'un en çok defansına güveni, güveniyorum demiştim. E, ama bu maçta defans biraz düşündürdü açıkçası. E, tabii ki de henüz tam tandem oturmamış olması, orada Alaaddin Okumuş tercihinin e, zannediyorum ki teknik heyet tarafından da bir geçer not olmamasından kaynaklı olarak Serkan'la e, maçlara başladık. Hem Bandırmaspor hem Bodrum maçına. Diğer noktada Caner'in kart cezası sebebiyle Doğukan Tuzcu bence beklentimin üzerinde bir maç oynadı. E, yeterli mi? Bu sorunun cevabını ilerleyen haftalarda yine değerlendiririz. Henüz e, Sakaryaspor'un hayal ettiği oyunda yeterli seviyede olduğunu düşünmüyorum. Gelişim kaydedebilecek bir oyuncu. Çok genç. on dokuz yirmi yaşında. E, bu noktada oradaki uyumsuzluk, özellikle Sadık'ın biraz aksaması e, ya Bruno'nun yıldızlaştığı bir maça sahne oldu. E, iki golde de aslında Sakaryaspor yerleşik savunmadayken yedi. E, sahada tamam Fofana'nın ekstra bir çalımı ve asisti vardı. Asist pası vardı. Ama diğer noktada yani Sahanın çaprazından taç atışıyla başlayan pozisyon sağ taraftan çok temiz bir şekilde e, golle sonuçlandı. E, buradaki boşluklar dikkat çekiciydi. Sakaryaspor'un bence bu maçtaki en önemli e, artılarından bir tanesi de iki gole de reaksiyon verebildi. Çünkü direnç kopartan gollerde. Taraftarınız yok. Üçüncü dakikada öne geçmiş rakibiniz. Buna hemen karşılık verebildik. Bu direnci gösterdikten sonra yine iki bir geriye düştük. Sakaryaspor yine iki ikilik eşitliği yakaladı. Emre Demir'i konuşabiliriz. Çok eleştiriyoruz. Ben şahsım adına yani ilk on bir için yeterli seviyede olmadığını düşünenlerdenim. Ama Emre'nin de en büyük özelliklerinden birini de burada yabana atamayız. E, o ceza sahası içerisine koşan, e, o gol vuruşu yapabileceği noktaya doğru koşuyu yapabilen, bence bu özellikleriyle, meziyetiyle belli seviyelere gelmiş Emre'nin yine nasıl etkili olduğunu gördük. Geçen sezonda zaten Emre'nin parladığı e, haftalarda hep bu ceza sahasına yaptığı koşularla e, fark yarattığını söylemiştik. Evet, fiziksel olarak e, henüz yeterli değil. E, oyunda birçok kez kopabiliyor. Bazen Emre oynadı mı sorusunun cevabını veremeyebiliriz. Ama böyle koşularla da geçen sezon olduğu gibi bu sezonda Sakaryaspor'a önemli bir puan katkısı sağladı. Ee, diğer noktada Kakuta bence Sakaryaspor'da bu sezon hikayelerinden bir tanesi. Ee, sezon başında düşünülmeyen, e, takımdan gönderilmek istenen, planlar dahilinde hiçbir şekilde olmayan Kakuta'nın şu an Sakaryaspor için bir kurtarıcı rolünü üstlendiğini görüyoruz. İki maçta da skora direkt etki etti. Oyunda yani fiziksel düşüş yaşamaya başladığı anlara kadar en etkili isimlerden bir tanesi. Yani Kakuta evet topla nerede nasıl buluşması gerektiğini, neler yapması gerektiğini çok iyi bilebiliyor. Bu ön sezisi, bu kabiliyeti çok yüksek ama fizik seviyesi olarak en azından bir yetmiş beş seksenlere kadar kendini taşıyabilirse Sakaryaspor için çok önemli bir silah olacak. Yine böyle bir oyundaki artı eksileri değerlendirecek olsam Kobiljar'a bir parantez açmak istiyorum. Beni artık etkilemeye başladı. Mesela Eyüpspor maçında izlediğim Kobiljar biraz daha evet savunmada özverili, top peşinde koşan bir oyuncuydu ama sanki top ayağındayken biraz sorunlar var gibi hissettiriyordu. Ama bu maçta da mesela kırılma anlarından bir tanesi Serkan'ın asistine mükemmel bir servis yaptı. E, o topu kullanma becerisi bence Sakaryaspor'a değer katacaktır. Kobiljar yanlış hatırlamıyorsam bu kadroya dahil edildiğinde on bir oyuncu, oyuncusu olarak değerlendirilmiyordu. Daha çok rotasyon oyuncusu olarak takviye edilmişti. Ama şu an bakıyoruz ki günden güne performansıyla üzerine koyan bir Riyad Kobircer var. E, diğer noktada Lukaş yine bu maçta e, beklentinin çok altında kaldı. Evet, offside'den attığı bir gol var. Orada şeyi görebiliyoruz. Hani o son vuruştaki becerisini görebiliyoruz. Ama yine dediğim gibi geçtiğimiz haftalarda akan oyunda henüz beni etkileyebilmiş değil. E, ceza sahası içerisinde onu topla buluşturma noktasında ise Sakaryaspor yeterli e, hücum organizasyonlarına erişebilmiş değil. Mesela Emre'nin attığı golde evet güzel bir hücum seti izledik ama Sakaryaspor bunları daha fazla denemeli. Bunları daha fazla yapabilmeli. Bunlardan daha fazla gol katkısı sağlayabilmeli. Ve bence e, asıl hikaye Mişi Abuzaku. Yani mükemmel bir başlangıç yaptı Sakaryaspor kariyerine. E, Bandırma maçında evet biraz hissettirdi. Oyun içerisindeki ağırlığını hissettirdi. Ama e, direkt Iğdırspor maçında o golü üç puanı kazandırması, o sevinç e, Sakaryaspor bence e, önemli bir değer kazandı. Tabii erken ilk haftalar. Yani lig uzun maraton. otuz altı hafta daha var. Bize neler gösterecek hiçbir şekilde bilmiyoruz. Öngörmek de mümkün değil. Ama e, Sakaryaspor'a böyle kritik bir galibiyette başrol oyuncusu olarak katkı sağlayarak başlaması Mişi için çok değerliydi.
Emre Demir'in gördüğü kırmızı kart şimdi önümüzdeki hafta Bodrum maçında olmayacak. Onun yerine nasıl bir e, atak yapabilir İrfan Buz?
Yani İrfan Buz'un aslında, yani ona da bir parantez açmak istiyorum bu soruna cevap verdikten sonra. Ee, elini en çok kısıtlayan şeylerden bir tanesi kadro rotasyonu. Yani kulübesi çok güçlü değil hamle bakımından. Özellikle hücum konusunda. E, orada kesinlikle Eren'i deneyecektir. E, Emre'nin o yaptığı faulde aslında birazcık daha kondisyonuna yenik düştüğünü, artık o yorgunluktan kaynaklı olarak aklına ve bacaklarına hükmedemediği bir anda kart gördüğünü gördük. E, o da zaten fiziksel olarak yeterli olmamasına kaynaklı. Bence çok fazla sahada kaldı. E, orada yani hocaya baktığımızda bir B planı Eren var. Yani Eren dışında Abdurrahman Bayram ya da Eren dışında orada deneyebileceği farklı bir alternatif yok. Evet, e, Abdurrahman Bayram'ı da belki deneyebilir ama iki maçta değişiklik yaparken hiç değerlendirmedi. Burada nasıl yapacak? Ee, çok büyük bir sürpriz olmazsa Eren'i oynatacaktır. Emre'nin de olmaması bence büyük dezavantaj. Geçen sezon da böyle e, formda olduğu bir süreçte e, sakatlık yaşamıştı. Yine böyle form yakalamaya başlayacağı bir sekansta kart görmesi üzücü ama bir maç e, çok büyük e, yaralar verecek bir durum değil. Tabii ki de olmaması, Bodrum gibi zorlu bir deplasmanda olmaması büyük bir problem. Ama e, orada da ben biraz İrfan Buz'a yazar diyorum bu kart. Çünkü İrfan Buz bence oyuna müdahale etme konusunda zaman zaman e, geç kalışlar yaşıyor. Yani Emre Demir yorgundu. Orada çok geç e, aksiyon aldı. E, diğer noktada evet kulübe dediğimiz gibi çok zengin bir kulübeye sahip değiliz. Ama olanı da iyi kullanma becerisini şu an için İrfan Buz bence çok fazla gösteremiyor. E, oyun içerisinde farklı aksiyonlar al, alabilir. Yani üç beş ikiye deneyebilir. dört iki üç bir, dört üç üç, dört beş bir. Yani bu konuda eli zengin. Evet, on iki on üç tane şu an ana plan oyuncumuz var. Ama Sakaryaspor'da İrfan Buz'un bu dokunuşlarına da ihtiyacımız var. E, yeri gelmişken şunu da söyleyelim. E, belki de Emre, Emre yerine e, Bodrum deplasmanına Mişi'yi görsek çok şaşırmayız. Ya ben bir de şu maçta fark ettim. Kerem, şunu da belirteyim. Ee, uzun zamandır fizik anlamında bu kadar güçlü bir oyuncuyu görmemiştim ben Mişi. Yani hem boy hem poz hem kuvvet olarak attığı golde de zaten ayakta kalmasından belli. Ee, gerçekten birinci ligde ihtiyaç olan bir futbolcu tipi. Forvet tipi demiyorum. Futbolcu tipi. Yani aşırı fizikli. Ee, bunu örnek olarak e, Eze'yi verebiliriz. Marcao'yu verebiliriz geçen sezondan. Ee, yine Apundango'ya verebiliriz. Yani fizik anlamında rakibe baskın olması noktasında. Ee, Sakaryaspor'un bence böyle de bir oyuncuya ihtiyacı vardı. Mişi ile birlikte bunu da sağladıklarını düşünüyorum.
Sakaryaspor taraftarı Mişi'yi biraz da Galatasaray'ın eski forveti Bafetimbi Gomis'e benzetiyor.
Yani Gomis'e evet biraz tip andırıyor olabilir, siyahi olması okey ama e, Gomis'in o oyunda olmasıyla Mişi'nin oyunda olmasını biz şu an eşleştiremiyoruz. Çok e, hep bir kaos ortamında girmek zorunda kaldı Mişi. Yani birinci dakikadan girip doksanıncı dakikaya kadar götürdüğü bir maç olmadığı için ya artık günümüz futbolunda şöyle bir gerçek var. İlerideki forvetin gol vuruşu konusunda ne kadar öldürücü de olsa akan oyunda sana set olabilmeli. Seni belli bir noktaya taşıyabilmeli. Biz mesela Lukas'ı bu noktada eleştiriyoruz şu an. Lukas henüz bunları bize gösteremiyor. Evet, box'ın içinde Lukas'ı buluşturmakta zorluk yaşayabiliriz. Okey. Ama diğer noktada iki stoperi sırtına aldığında Sakaryaspor'a çok fazla bir nefes alma şansı vermiyor. Mişi bunu verebilir mi? Gomis evet ceza sahası içerisinde çok yırtıcı bir forvetti ama akan oyunda da arkadaşlarına servis yapabilen iyi bir pasördü. Bunu da göz ardı etmeyelim. Ya bir de e, Sakaryaspor taraftarına şöyle bir çağrıda bulunayım. Her şey için çok acele etmeye gerek yok.
Yani geçtiğimiz yıllarda da Sakaryaspor bu tarz denemelerde bulundu. E, Banza vardı. Geçen sezon Zagre denemesi. Yani evet bunlar denendi, tutmadı ama taraftar bir anda kendini çok yükseltmişti. Mesela Zagre'nin bir Beşiktaş'la oynanan hazırlık maçı sonrasında e, yorumlarını okumuştum sosyal medyada. Hani Gomis'i mi kalır, Icardi'si mi kalır, işte Jhon Duran'ı mı kalır, e, Abraham'ı mı kalır? Her, her noktaya yerleştirebilirdik. E, ama işin sonuna baktığımızda kadro dışı kaldı ve Sakaryaspor hiç katkı sağlayamadı. En azından Mişi daha etkileyici bir şekilde Sakaryaspor kariyerine geldi. Sadece bu tarz konularda birazcık daha e, nefes vermeliyiz futbolculara. Biraz daha o rahatlık, konfor alanını vermeliyiz. Anında bir futbolcuyu alıp bir yerlere çıkartmamalıyız. E, çünkü gelişim aşamasında olan bir futbolcu. Çok değerli. Yani Sakaryaspor'a çok büyük katma değer kazandırıp transfer olabilecek potansiyeli içerisinde barındırıyor. Bu noktada da e, beklentimizi evet günden güne arttırabiliriz ama bir anda çok yük- yükseğe çıkarmanın doğru olduğunu düşünmüyorum.
Ya şimdi çok kısa birkaç oyuncu hakkında daha yorumlarını isteyeceğim abi. Ee, öncelikle şimdi Emre Demir'in yerine e, Umeşi oynamazsa Eren Erdoğan hani forma kapma şansı bulabilir mi? Onun haricinde Burak Çoban iki haftada da beklediğimiz performansı gösteremedi. Ee, bir de etkili kurtarışları olan, e, en azından bir mutlak kurtarışı olan e, Şumski değerlendirmesi yapalım.
E, Eren şu an görüyoruz ki İrfan Hoca onu ya hamle oyuncusu olarak kullanacak ya da istemediği bir transfer. Çünkü e, ilk tercih hiçbir zaman olmuyor. Benim beklentim hani Emrah ayrılığı sonrasında Bandırma'da da e, Iğdır maçında da Eren'le çıkmasıydı. Ama İrfan Hoca bunu düşünmedi. E, diğer noktada Burak Çoban e, bu maçta daha verimli buldum. Evet, kaçırdığı bence mutlak bir gol pozisyonu var ama attığı sprint çok uzun süreli ve e, ben Sakaryaspor ruhunu sahada taşıyan nadir oyunculardan biri olarak değerlendiriyorum. Burak Çoban gerçekten çok değerli. Yani on yedi Ağustos paylaşımından tutun da aldığı kritik bir galibiyet sonrasında o sevinci, yani çok fazla profesyonel olarak Sakaryaspor'a bakmıyor. Daha çok bir Sakaryalı olarak bakıyor. En azından benim gözlemim bu. Yani dışarıda oturup sohbet etmişliğim yoktur. E, bunu gözlemlediğim kadarıyla, antrenmanlarda, e, maçlarda gözlemlediğim kadarıyla söylüyorum. E, ve bu maçta bence daha iyi bir seviyedeydi. E, Bodrum, onun aslında bildiği bir atmosfer. Bodrum'da önemli katkı sağladı. Hatta Süper Lig şampiyonluğunda direkt etki eden oyunculardan biriydi. E, Birinci Lig şampiyonluğunda Süper Lig'e yükselirken öyle düzeltelim. E, Şumski'de yani biraz daha Ortalama bir kaleci performansı ortaya koyuyor ama Şumski bize şunu alıştırdı. Ekstra bir kaleci performansı alıştırdığı için topu kesin Şumski tutar golleri yemedi. Sadece o aşırı ekstra Şumski performansını göremedik. Ee, ben takımın iyi bir yolda olduğunu, yani takım hakkında şu genel bir yorum yapacak olursam ben Sakaryaspor'un iyi bir yolda olduğunu düşünüyorum. E, transfer tarafında konuşuruz. E, bu kadro bence çok değerli. Zorluklarla da kurulmuş olsa da e, bence iyi bir iş çıkartılmış. Buradan transfer komitesini tebrik etmek lazım. İrfan Hoca'yı tebrik etmek lazım. E, sürekli onunla istişare halinde bu kadro kuruldu. E, ama kesinlikle takviye şart.
Gelelim Emrah Başsan'a. Emrah Başsan'ın yeni adresi belli oldu.
Bir önceki programımızda bahsetmiştik. Aslında orada bir ego savaşı vardı ama Sakaryaspor yönetimi tarafından Emrah'a bir temasta bulunuldu.
Evet.
Gelmek istiyor musun, dönmek istiyor musun tarzında. Emrah da masadaki şartların aynı kaldığı sürece Sakaryaspor dönme konusunda herhangi bir sorun yaşamadığını yönetim tarafına iletti. İşte bu K D V durumundan kaynaklı olarak. Sakaryaspor yönetimi de orada esnemeyince Amedspor'un yolunu tuttu. Fırsat transferi böyle oluyor aslında. Ben hala Emrah konusunda söylediklerimin arkasındayım. Yani bu ligde denge değiştirebilecek bir oyuncu. Eğer ritim yakaladığında, doğru bir oyun kimyası yakaladığında bir takımı alt sıralardan alıp yukarıları taşıyabilecek bir oyuncu. Ve şunu da atlamayalım, Sakaryaspor'un o mevkiye ihtiyacı varken takımdan ayrıldı. Yani Sakaryaspor hala Emrah'ın boşluğunu doldurabilmiş değil. E, farklı alternatiflere gittiler ama e, artık elde yerli tarafında çok fazla alternatif yok. E, onlar da artık bir sürpriz transfer bekleyecekler. E, Sakaryaspor ihtiyacı olan bir mevkiyi önemli bir rakibine kaptırdı. E, bekleyip göreceğiz. İki taraf için de hayırlı olsun. Aslında geçen program söylediğim o ego savaşında bir kazanan çıkmadı. İki taraf da kendinden ödün vermedi.
Gelelim Kabov konusuna. Kabov gidecek mi, gitmeyecek mi? Bir gidiyor gibi oluyor, bir kalıyor.
Zannedersem Sakaryaspor'un son yıllarda yaşadığı en problemli futbolculardan bir tanesi. Ee, geçtiğimiz hafta belirtmiştik, Bulgaristan'dan bir takımla görüştüm. Yani menajeri ve futbolcu bu süreçte çok fazla Sakaryaspor'a yardımcı olmuyorlar. Ee, biraz sanki süreç oyalanıyor izlemi, izlenimi veriyor. Ee, Bulgaristan'dan talip var, Katar'dan, Arabistan'dan, e, buralardan da bazı takımlar Kabov'u sordu gibi Sakaryaspor tarafından bildirdi. Ama hiçbir olumlu gelişme yaşanmıyor. Ee, gitmediği gibi yani takımın içerisinde de olmaya çalışıyor. Ee, Bir yöneticiden duydum. Takımdan ayrı olarak çalıştırılıyor antrenmanlarda. E, adamın umurunda değil diyor hani. Takımdan ayrı olarak çalışıyor. Tesislere gelirken son ses müzikle arabayla giriş yapıyor. Hani çok enteresan e, bir süreçte. Vurdum duymaz. E, yani dediğim gibi geçen hafta Dimitrov örneğine baksın. E, tabii ki de bir profesyonel kontratına sahip çıkmak istiyor. Ama burada Sakaryaspor yönetimi de ayrılık için uygun şartları sağlıyor aslında. Hani burada bir e, maaşta ortaklaşa bir bölüşmeyle yolları ayırmak istiyor. Diğer noktada Atanas Kabov hiçbir türlü ayrılığa sıcak bakmıyor. Bu sebeple transferi de geçelim. E, Vukovic hala bekliyor. Vukovic'e de e, yanlış hatırlamıyorsam e, İran ve Suudi Arabistan'dan birkaç takım e, şu an Vukovic ile temasta. dört yüz elli beş yüz bin euro bandında futbolcuyu kadrolarına katmak istiyor ama Vukovic de şu an Türkiye'de kalmak istiyor. Sakarya tercihini o sebeple bekletiyor. E, Kabov'la yolların ayrılması sonrasında Vukovic kadroya dahil edilecek. Yani Bodrum maçına kadar yine bir aksiyon olmayacak. E, artık e, bütün işlemler hızlandırılsa dahi lisans işlemi yetişmeyecektir. Yine Bodrum spor maçına kaldı. Yine önemli bir eksikle giriş yapıldı. Ee, şimdi Vukovic orta sahadaki alternatif. Taylan Duman'ı haberleştirdik geçen gün. E, maaş konusunda aslında orta nokta bulundu biraz daha. E, ama Sakaryaspor'da şöyle bir problem var. E, transfer yasaklı dosyalar. E, Kabov'un bir önceki e, kulübüne olan e, bonservis bedeli altmış yedi bin euroydu. E, faizleriyle birlikte yaklaşık yetmiş bin euroya tekabül ediyor. Bu transfer yasaklı dosya olarak gelmesini bekleniyor. N'Koudou'nun maaş ödemesinden kaynaklı alacağı için başvuruda bulundu. Bunun e, gelmesi bekleniyor. Yine Suat Kaya e, bir milyonluk alacağını tahsil etmek amacıyla T F F'ye başvurmuştu. O problem. Yani Sakaryaspor ne kadar öne gitmeye çalışsa arkadan gelen borçlar da onu bırakmıyor. Bir şekilde Sakaryaspor yönetimi hızlı bir şekilde aksiyon alabilmesi lazım. Önemli sponsorluk anlaşmaları da imzalandı. E, buralardan bir gelir elde edildi. Yaklaşık yedi ila sekiz buçuk milyon T L arasında bir Sakaryaspor'un e, transfer engel borcu var. Bunları halledip, Kabov'u halledip transferde aksiyonu almalılar ama kanat transferi için yine bekleyecekler. Şu an şu isimle anlaşılmak üzere, bu isim yakın gibi bir durum söz konusu değil. E, belki orada da Sakaryaspor bir denemeye gidebilir. Ama Türkiye Ligi'nde öyle göz göze batan bir yerli kanat bilmiyorum. Yani Abdurrahman Bayram bunlardan bir tanesi ama henüz onun da zamana ihtiyacı var. E, fiziksel anlamda pişmesine, takım seviyesine gelmesine. E, bekleyip göreceğiz. Transfer konusunda Sakaryaspor'da işler şu an yolunda değil.
Para konusu açtın abi. Para ihtiyacımız var. Bir üç firmayla sponsorluk anlaşması imzaladık bu hafta. Bu anlaşmaların detayları nedir? Nasıl olacak?
Büyük ithalat, ihracat rakamlarına ulaşan firmanın yanında yaklaşık on beş milyon T L'lik bir bedeli Sakaryaspor'a kazandıran bu firmayı kutlamak lazım. Geçen sezon yine dört milyon, beş milyona yakın bir kaynak kulübe sağlamışlardı. Bu yıl on beş milyona yakın bir kaynak. Çok değerli. Aslında herkesin takdir etmesi, alkışlaması lazım, destek olması lazım. Göğüs sponsorluğunu bu şekilde doldurdu Sakaryaspor. Bir su firmasıyla işbirliği anlaşması yaptı. Diğer noktada da bir lojistik firmasıyla, Türkiye'nin önde gelen lojistik firmalarından bir tanesiyle de sırt sponsorluğu konusunda anlaşma sağladı. Oradan da yaklaşık bir on milyon T L gibi bir gelir elde edecek. Sıcak para konusunda Sakaryaspor'un elini güçlendiren e, girişler oldu bunlar. E, yine çalışmalarına devam edecektir. Bu tarz birkaç e, girdinin daha olması lazım Sakaryaspor'da. E, şunu da altını çizelim. E, lojistik firmasıyla yapılan görüşme öncesinde, anlaşma öncesinde e, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Alemdar'ın da fir, firmaya bir ziyaretinin olduğu, ardından bu anlaşmanın sağlandığı öğrenildi. Burada da Yusuf Alemdar her noktada e, Sakaryaspor için elini taşın altına koymaya devam ediyor. Aslında Sakaryaspor'un e, Yusuf Alemdar'la olan işbirliğinin karşılığı ve örneği bu. Yani Yusuf Alemdar on milyonu belediyeden çıkartıp veremiyor. Sakaryaspor'a aktarılan on milyonu bu şekilde sağlayabiliyor. Burada aslında birçok e, taraftar, izleyen Sakaryalı bunu iyi idrak edebilmesi lazım. Şimdi baktığımızda evet bu on milyon Yusuf Alemdar sayesinde girdi ama belediye tarafından değil. Belediyenin herhangi bir X firması tarafından değil. Bir firmaya Sakaryaspor konusunda müzakerelerde bulundu ve yolu açtı, kapıyı gösterdi. Yani bu şekilde olacaktır. Sakaryaspor'a bu yıl iki yüz milyonluk bir girdi sağlasa iki yüz milyon da bu şekilde oluyordur. Önceki yıllarda olduğu gibi. Yani birçok taraftar kimin parasını kime veriyorsun diyor ya. E, bu noktada işte bir açıklama yapma gereği duydum. Çünkü Sakaryaspor gerçekten bu şehrin takımı. Katma değer katıyor. Çok değerli. Bu şekilde de e, karşılıklı hem şehir büyüyecek hem Sakaryaspor büyüyecek.
Bodrum maçı öncesi biraz analiz yapalım abi. Son gelişmeler nedir Bodrum maçı öncesi?
E, Bodrum önemli bir kadro kalitesine sahip. Henüz istediği gibi başlayamadı. E, Evet, iki beraberlik. Pendik Spor ve Sivas Spor. Bence zorlu maçlar. E, Bodrum'da şu an e, bir geçiş sürecinde e, ağır bisikletten orta siklete düştü. Ama Bodrum'un en büyük özelliklerinden bir tanesi şu. E, yıllardır üçüncü Lig şampiyonluğundan itibaren kemik bir kadroyu koruyabilmeleri Bodrum'da çok değerliydi. Ee, yine Süper Lig'e çıktıklarında da büyük bir kabuk değişimi yaşamadılar. Süper Lig'den düştüklerinde de aynı şekilde. Ee, evet, bazı denklemde değişiklikleri oldu. Ancak e, büyük bir on beş oyuncunun gidip yirmi oyuncunun gidip yirmi oyuncunun geldiği bir sekans olmadı. Dirençli bir takım. E, bence gece maçı olması çok büyük avantaj. Saat dokuz buçukta olması. E, çünkü çok zorlu bir hava iklimine sahip, sıcak havada. E, dört bir dört bir oynuyor. Bodrum bence en önemli özelliklerinden bir tanesi çok hızlı e, hücuma çıkabilen, çok hızlı atak gerçekleştirebilen bir takım olması. Etkili isimleri var. Seferi gibi. Diğer tarafta e, yani Gökdeniz'i bu yıl çok fazla kullanmıyorlar. E, Brazao var. Geçtiğimiz ara transfer döneminde Sakaryaspor'la da bir temas olmuştu. Bu, bu sezon bir on bir oyuncusu olarak izliyoruz onu. Ee, önlerinde Alim olması lazımdı. Ali, düzeltiyorum. E, alt liglerden keşfettikleri Ayvalık gücüydü. Yanlış hatırlamıyorsam Ali Habeşoğlu. E, çok önemli bir gol katkısıyla dikkat çekti ve Bodrum direkt e, kadrosuna kattı. E, toplu bir takım, ne oynadığı belli olan bir takım ve hızlı ayaklara sahip bir takım. Bence Sakaryaspor'un bu ligde en çok zorlanacağı takımlar ne diye soracak olursan, e, hızlı takımlara karşı Sakaryaspor'un hep zorlanacağını düşünüyorum. Bakınız Iğdır Futbol Kulübü maçı. E, bakınız e, şimdi Bodrum maçı. Etkili ayakları var. Hızlı bir şekilde ikinci, üçüncü bölgeyi kat edebilen e, oyunculara sahip. E, burada doğru plan, doğru strateji, biraz daha sağlam bir savunmanın daha elzem olduğunu düşünüyorum. Iğdır maçı kadar değerli bir maç. Buradan özellikle bir puanla dönmek çok değerli. Evet, sen sürekli deplasmanlara bir puan yazıyorsun. Ee, hiç galip gelmeyecek miyiz diye sorabilirsin belki ama e, bazı deplasmanlara bir puan yazılır. E, Bodrum Sakarya geldiğinde ligin ikinci yarısında tahtaya üç puan yazılacaktır. Ama şu an bir puan yazmak çok doğru. Lig uzun maraton. E, tabii ki de isterdik üçte üçle dörtte dörtle başlayalım ligi ama matematiği de doğru kurmak lazım. E, burada da işte Emre'nin yokluğunda Mişi ya da Eren'in nasıl bir performans ortaya koyacağı, takımın artık takım olma hüviyetinde ne kadar kavuştuğu çok değerli, çok önemli. Biraz daha Sakaryaspor'un e, hücum organizasyonlarında derli toplu olmasına ihtiyacımız var. Mesela Bandırma Spor maçında görememiştik. E, Iğdır Futbol Kulübü maçında gördük. Hücumda birkaç sekans yaşadık. E, şimdi e, bunun daha fazlasını Bodrum maçında yaşamamız gerekiyor bence.
Maç e, Bodrum Sakarya maçının bilet fiyatları açıklandı abi. E, ya biraz da tepki gördü taraftardan. Bunun hakkında ne söyleyeceksin?
Yani Bodrum, sana sordum hatta Süper Lig'e çıktığında da bu rakamlarda e, hep kalmış. Ama şu an ne bir Süper Lig'de ne de bir Süper Lig takımı hürriyetinde. E, o sebeple fazla geldi bana. Ya şu da var. E, Bodrum ve Sakarya çok yakın iki yer aslında. Yani hiçbir zaman Bodrum deplasmanı Sakar, Sakaryasporları deplasman olmamıştır. Yani orada çarşısında çok yani güzel, e, özel bir e, stadyuma sahip aslında sanayinin içerisinde böyle iç içe bir e, stadyum var. Orada Bodrum Sporlu ve Sakaryaspor taraftarları görürüz her maç öncesi. Otururlar, eğlenirler, sohbet ederler. Böyle bir deplasman. E, ama bu rakam gerçekten fazla. E, özellikle Sakarya'dan gidecek bir kişiyi düşündüğünüzde bin lira bilete veriyorsunuz. E, bin lira belki yeme içme paranız minimum. bin lira da araca verseniz bin bin beş yüz lira e, kendi aracınıza benzin atsanız belki daha fazla, hatta Bodrum diyoruz. dört arkadaş gittiğimizi düşünerek söyledim. Yani üç bin dört bin liraya varan bir e, deplasmana geliyor. E, zor ama e, bilmiyorum, hani yapılmasa daha şık olabilirdi.
Ya en son otuz altıncı hafta Süper Lig'de Trabzonspor karşılaşması bilet fiyatlarıyla aynı fiyatta.
Demek ki Trabzon'la Sakaryaspor'u aynı noktaya koyabiliyorlar diyebiliriz. Bu arada da Bodrum'da hiç e, iyi bir galibiyetimizi hatırlamıyorum. Yani zaten son karşılaşmamız playoff finaliydi. E, talihsiz bir şekilde e, Bodrumspor aslında güzel bir hikayeydi ama Bodrumspor çıkmıştı. on kişi kalmamıza rağmen golü bulduk. Sonra ne yazık ki golü ağlarımızda görmüştük. Lig maçı keza aynı şekilde e, orada Kasongo'nun taraftara üçlü çektirdiği bir sekans var. Yine de aldığımız e, birkaç maçı hatırlıyorum. Hep Sakaryaspor için Bodrum deplasmanları, hatta Bodrum maçları çok kırılma noktası haline gelmeye başladı. Bakalım bu sefer Sakaryaspor tarihinde nasıl bir hikaye imza atacak e, bu Bodrumspor maçı.
O zaman programını da bitirelim yavaş yavaş. Başka eklemek istediğin bir şey var mı abi?
Çok çok teşekkürler Kerem. Biz yine Medyabar ve T V iki yüz altmış dört ailesi olarak Bodrum'da olacağız. Allah kaza bela vermezse e, an be an gelişmeleri sizlere aktaracağız. E, yine takipte kalın önümüzdeki haftalarda. Artık bir perşembe günü klasiği haline gelmeye başladı bu programda. Yine ekstraları olduğunda öne ya da arkaya çekeriz. E, Sakaryaspor'u konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik e, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.